Gözün aydın beyoğlu. Haliyle bizim de tabi. Var ya, Valide Hanım'ın kıymalı böreklerini dört gözle bekliyorduk yani.
Erkan Taşkın, ziyaretçin var.
Hadi eyvallah.
Kızın yanında da bu kadar hevesli görünme Katır.
<laughs> Çok komik.
Börekler geldi mi gelmedi mi? Hey! Kime diyorum ben ya?
Şevket Tekin, ziyaretçilerin var.
Börekler şimdi geldi Hamza.
Bugün sana çalıştık vallahi.
Demin gelenler kimdi peki?
Sana ne? Hı? Muhtar mısın sen?
Şu ellerime bak. Hala zangır zangır titriyorum. Rezil kepaze. Nasıl sinirlerimizi alt üst etti. Boşanmayacağım diyor bir de utanmadan rezil.
Hayriye yeter. Tamam bitti. O kadından bahsetmek yok.
Hoş geldin.
Bak işte bir ana kuzusu daha.
İyiyim, sen nasılsın yavrum?
Hani nerede? Kızı getirecektin ya.
Evden izin alamadı, ne yapayım?
Hayda. Bir açık görüş daha mı bekleyeceğim yani anne?
Kız seni burada görmesin daha iyi. Çıkınca tanışırsınız yavrum. Canım oğlum benim.
İyi, sen nasılsın?
Bize mi selam verdin?
Ne diyeyim? Sen nasılsın hala? İyi misin?
Geçen geldiğimizde de görmüştük ya. Şevket'in koğuş arkadaşı herhalde.
Kızı görseydim iyi olurdu ben.
Ama bak sana resmini getirdim yavrum.
Güzel kızmış ha.
<laughs> Güzel güzel.
Geldi.
Ah. Zayıflamış yavrum. Bir damla kalmış.
Başlama Hayriye lütfen.
Oo, herkes burada.
Nasılsın yavrum?
İyidir. Fikret. Sen de mi geldin tatlım?
Keşke getirmeseydiniz.
Çok istedi. Ama buraya gelince biraz şaşırdı.
Ayşe. Abine merhaba desene kızım. Konuşsana yavrum.
Tamam, ısrar etme babacığım. Gelmiş ya, o yeter bana. Sen nasılsın? Evdekiler nasıl?
İyi, nasıl olsun. Hepsinin selamı var.
Çok özlemişim.
Abi. Abicim.
Canım.
İyi haberleri bilmiyorsun. Küslükler bitti çok şükür.
Öyle mi?
Ya Leyla ablalık yaptı.
Bak tamam mı?
Ah canım.
Oh.
Sevindim.
Kurban olurum. Görüşürüz anam benim. Hadi bay bay.
Haberler bitmedi. Necla evleniyor.
Aa, sahi mi?
Evet abi.
Kiminle?
Gözün aydın Şevket. Annenler gelmiş. Merhabalar. Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Erkan, bizim koğuştan.
Merhaba.
Merhaba çocuğum.
Size iyi günler. Hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler.
Necla, kiminle evleniyorsun?
Cem'le.
Geçen zaman herkese ders oldu. Artık ne istediklerini biliyorlar. Cem geldi bizden istedi tekrar. Ne yapalım oğlum, istiyorlar. Kısmetten ötesi yok. Her şey yoluna giriyor inşallah. Problemlerimiz bir bir çözülüyor.
Bu sefer emin misin Necla?
Eminim abi.
Hayırlısı o zaman. Bana biraz acele bir kararmış gibi geldi ama... hayırlısı.
Biz de öyle diyoruz.
Sana kitap getirdim.
Sağ ol bebeğim benim.
Kızım. Aa, olmuyor mu?
Biz biraz hava alalım. Etrafa bakalım abi. Gelirim yine.
Tamam. Kendine iyi bak.
Sen de.
Ayşe'cim hoşça kal.
Seni burada görmek üzdü onu.
Böyle yüksek duvarlar, demir kapılar vesaire. Ürküttü tabii.
Abim de eve gelsin, bizimle gelsin.
Biraz daha var Ayşe'cim. Ama gelecek.
Paran var mı Şevket? Bir ihtiyacın var mı çocuğum?
Var baba, sağ ol.
Yemene içmene dikkat etmiyorsun. Börekleri, kurabiyeleri içeri bıraktık. Dağıtma hemen, sen de ye. Ha?
Tamam. Biraz önce de önemli bir ziyaretçim vardı.
Biliyoruz, karşılaştık.
Konuştunuz mu?
If everything goes right, we will reach our target in 8 months at the latest.
You are talking very confident.
We are confident.
Okay then. We can talk about details tomorrow.
Exactly.
Hoş geldin.
Merhaba. Geciktim, kusura bakmayın.
Kalabalıkta fark etmedim.
Merhaba Levent Bey.
Halledebildin mi işlerini?
Hı hı. Levent, Aslan Bey'le transfer işini konuştun mu?
Evet, ayın 5'inde yapacaklar.
Güzel. Ben de bir merhaba diyeyim.
Efendim Gülşen.
Ne haber, neredesin?
Partiye geldim.
Ha, tamam. Biz de senin evdeyiz. Eşyalar geldi, yerleştiriyoruz.
Yormayın kendinizi. Bırakın öyle, hallederim ben.
Tamam.
Ver ver.
Annen istiyor.
Her şey yolunda mı kızım? Şevket'le ne konuştunuz?
Ona boşanmaktan vazgeçtiğimi söyledim.
Aa, niye? Niye uğraşıyorsun? Niye doğru dürüst bitirmiyorsun kızım?
Anneciğim, akşama konuşalım mı lütfen? Hadi çok öptüm.
Deli bu kız vallahi, deli.
Biz de konuşmak için akşam mı bekleyeceğiz?
Hala biz diye bir şey var mı çok merak ediyorum.
Aslan Bey son derece olumlu konuşuyor. Düşündüğümden de kolay olacak bu iş Levent.
Sana söyledim.
Ben bir yüzüme gözüme bakıp geliyorum.
Rahatına bak. Yolu bilir gibi gidiyorsun. Üst katta.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.